Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla bir kere daha birlikteyiz ve güzel de bir program var. Bakalım iddialı olabilecek miyiz? Son İstanbul programında işler çok da istediğimiz gibi gitmedi. Aslında biraz da kötüydük. Biraz da birkaç ayakta yanlış tercih yaptık belki de. Biraz da aslında arkadaşlar son günlerde fena değildik biliyorsunuz. Arada böyle rahat, çıtır, çok fazla bütçeleri zorlamayan da bir program vermeye çalıştık ama her türlü Mariskal'dan yatardım zaten. Çok fazla detaya girmeyeceğim. İlk ayakta Havoc bence tam düşündüğümüz gibi koştu. Çok bir şey diyemeyeceğim. Velox çok iyi çıktı. Ben o kadar planlamamıştım. Ve hemen de rakibinin, tek rakibinin belki de arkasına yattı ve düzlükte avladı maalesef ve güne kötü başlamış olduk. Burada demiştik yani ya Maviş'in kızı burada bir şeyler yapar ya da burası karışır demiştik ve onlardan belki de en iyisi geldi. Hani eğer kafaya atabilseydik aslında burada güzel bir heyecan yapacaktık. Daha sonra Lima'yı ben tutmuyordum aslında. Yani evet önerdik ama zaten çok attı önerdim ama çok iyi koştu. Belki de yani son dönemde en iyi yarışını yaptı diyebiliriz. Kimseyi yanına bile yaklaştırmadı. Çok rahat kazandı. Burada Night Flyers'tan evet ben böyle bir yarış bekliyordum. Belki kimse beklemiyordu ama ben böyle bir yarış bekliyordum. Belki de işte yanlış birkaç tercihimizden birisi buydu. İkinci de Startup oldu. Ondan da ben iyi bir yarış bekliyordum. Ama hani Night Flyers başka bir performansa imza attı. Diğerleriyle pek alakası yoktu. Kendi başına değişik bir yarışa imza attı. Mariskalı zaten ben yazmazdım yani arkadaşlar. Yani My Pretty Girl'le aslında şöyle bir şey var. Mesela ilk ayakta yattık ama beni tatmin etti yarışı. Yani yapması gerekeni yaptı. Bir tık daha iyi koşabilseydi belki karşılık verebilirdi. Ama My Pretty Girl'ün önde çok agresif olmasına gerek var mıydı bilmiyorum. Yani çünkü grup müsaitti. Kendi temposunda ilerleyebilirdi. Kaçması bile gerek yoktu yani. Sahte bir kaçak bile bulabilirdi bence. Grup çok müsaitti ama kendisi herhalde Mehmet Kaya ben bu grubu her türlü geçerim dedi ama işte öyle olmuyor maalesef. Bir yerden sonra hedef haline geliyorsunuz ve kurşununuz da kalmıyor. Mesafe de biraz ters bu anlamda. My Pretty Girl'le biraz daha idealli koşabilirdi belki. Evet, yanlış yaptığımız ayaklardan birisi de burasıydı aslında. Yani Right as Rain'de ki bahsettik tehlikeli bir yerdeydi. O da çok iyi bekleme yarışı yaptı. Yani böyle koşacağını bilsem farklı bile davranabilirdim ama biraz da önde parçalanacağını düşündüm. Etliye sütlüye karışmadan takip yarışı yapıp aslında klasik bir Ahmet Çelik taktiğidir bu. Biz de altılımızda sık sık bunu kullanıyoruz. Yani ben en çok onu yaparken gördüm ki bunu Gazi koşusunda yapıyordu. Burada da benzer bir performans izledik. Diğerlerinin çok fazla sprint şansı tanımadı. Arkadaşlar biz yani dediğim gibi bizim için çok da iyi bir gün değildi. Beklediğimiz, iyi koşmasını beklediğimiz safkanlar aslında fena koşmadılar. Sonunu getiremediler. Bakalım bugün neler olacak. Çok da fazla vaktinizi almadan hemen geçmek istiyorum. Desteğiniz için çok teşekkürler gerçekten. Yani beğenip abone olan, bugün beni çağıran herkese çok teşekkürler gerçekten. Ve hemen de başlıyoruz arkadaşlar. Hafta sonu biliyorsunuz Katıl'dan Thunderbolt bölümünden destek olan arkadaşlarım varsa aslında özü şu, çok kısa söyleyeyim. Biliyorsunuz bu konuları uzatmayı sevmiyorum.
Bu kanala destek olmak istiyorsanız Thunderbolt bölümünden katıldan destek olabilirsiniz. Ben de bu kanala destek olmak isteyen arkadaşlarımla hafta sonu İstanbul programını paylaşıyorum. Özeti bu. Hani yeni arkadaşlar olduğu için de arada böyle çok kısa giriyorum ve hemen de çıkıyorum. Çünkü hemen ilk ayaktan başlamak istiyorum. İlk ayaktayız. İlk ayakta alternatif bir bankom var ki son koşusunda da bankomuzdu zaten. Tabii ki de 1 numaralı Win Her Love'dan bahsediyorum arkadaşlar. Hani çok uygun bir grupta, çok uygun şartlarda koşuyor. Tabii şimdi 62,5 kilo olduğu için biraz tereddütlerimiz var. O yüzden birkaç tane rakibini önereceğim ama ben kendisine bir yandan da güveniyorum. Hani riski sevenler, heyecanı sevenler, kalp çarpıntısını sevenler için çok ideal bir safkan. Aman dikkat tabii bu arada. Çok fazla varsa öyle bir şey uzaklaşın tabii ki. Ama heyecanı sevenler için ideal bir safkan olduğu inancındayım. Startla beraber 3 numaralı Sultan Spirit koşunun liderliğini alacaktır. Büyük ihtimalle kimseyi bırakmayacaktır. Belki aşağılardan hani birkaç tane safkan önlere hamle yapabilir. Ama ben her ihtimalde Sultan Spirit'ten bir hamle bekliyorum. Blue Shark, Sümel Kızı, Win Her Love gibi safkanlar da takibi alacaktır arkadaşlar. Sultan Sprint zaten yarışa bayağı bir tempo yükleyeceği için tam yarış bir numaranın istediği şekilde dönecek. Çünkü düzlük üzerinde arttırıp bir yerden sonra Sultan Sprint'ten 1-2 boyda olsa liderliği alacaktır ve direnmeye çalışacaktır. Son yarışında aynı bu dediğimizi yaptı ama sonlarda avlanmıştı. Bugün avlanmayabilir çünkü son yarışında ufak bir arası vardı. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde kilo almış olsa da burada aslında birçok safkan zaten üzerine kilo almış durumda. Örnek vermek gerekirse mesela Sümel Kızı'nın ben son yarışını çok beğendim ama gördüğünüz gibi o da son yarışlarına göre kilo almış durumda ve yani son dönemde sentetik pisti pek sevmiyordu ama yapar. Yani senteti de yapar ama Win Her Love kadar o da kilo almış. Hatta daha fazlasını almış belki de. O yüzden burada kilodan da aslında çok fazla etkilenmeyebilir. Alacağı avantajı sonuna kadar koruyabilir ve benim dolayısıyla alternatif bankom olacak. Bir çizgi çektim. Geniş kuponlarda ön taraf çünkü karışacak arkadaşlar. Sultan Sprint, Blue Shark bir yerde bindirmeye çalışacaktır. Sümel Kızı çok formda. Dediğim gibi aşağılardan hani nefes açmak isteyenler olabilir. Kalishiva bile hani bir yere kadar kendini göstermek isteyebilir. Winner Love zaten bir yerden sonra bindirecek dedik. Yani ön taraf bir karışacak. Winner Love da beklenen performansı gösteremezse bu sefer sprintçi atlar devreye girebilir ki başta 6 numaralı Flank Joe tabii ki de gelmeye çalışacaktır. Ben de ikinci sırada olacak. Daha sonra 7 numaralı The Highlights. Yine iyi koşması beklediğim safkanlardan bir tanesi. Buraya ilk defa gelecek sentetik pistte kendileri ama Amerikalı temsilcisi. Orijinin hatırına yazıyorum çünkü Bursa'dan hani belki daha uygun şartları da bulduğu yarışlar olmuş çünkü. Yani şöyle baktığımız zaman Bursa performansı fena değil ama belki daha iyi şartlarda koştuğu yarışlar olmuş, daha iyi kiloyla koştuğu yarışlar olmuş ama yine de ben form durumu itibariyle burada yazmayı uygun buldum. Yarışın gidişatı da uygun çünkü. Bekleme yarışı yapacaktır herhalde. Yani ön taraflara giderse, çünkü Bursa birkaç yarışında ön taraflara hamle yapmış. Yakın takip gibi düşünün. Hani burada onu yaparsa biraz zorlanır. Biraz daha böyle 5-6 gibi giderse düzlük üzerinde güçlü kalacaktır. Ben de 3. sırada olacak. Burada Madem geriden gelen atları yazıyoruz, bir tane sürpriz safkanım var, o da 5 numaralı Calypso. Biliyorsunuz ilk yarış harikaydı. Sentetik pistte usta atlar gibi kazanmıştı. İkinci yarışı aslında ölçü olmaz. Çünkü yarış çok yavaş gitmişti. Daha sonra çimde bile bence kazanmayı başarmıştı ki biz sentetikte belki daha iyisini bekliyorduk. Ama sonra uzun yarış çok iyi olmamıştı. Ondan sonra 4 ay sonra bir koşu gördü arkadaşlar. Bence yarışın başlarında fena değildi. İdman pistinde fena görmedim. Onu tanıyan Saadettin Poyraz eşliğinde sonlarda etkili gelebilir. Öndeki tempoyu girmemesi lazım. Onu söyleyeyim. Geride sakince giderse tam aradığı ortamı bulacak. O yüzden son sıradan da olsa eklemek istedim kendilerini. Burası bende 1, 6, 7, 5 şeklinde olacak. Bakalım atlatabilecek miyiz? Ama dediğim gibi riski sevenler için 1 numara göz kırpıyor bize. Ben de onun performansını merakla bekliyorum. İkinci ayaktayız. Burada kazanmasını beklediğim bir safkan var. Yine yarışın gidişatı çok uygun. Form durumu harika. İkinci baharını yaşıyor. Birkaç yarış önce yaşlı kurt içeri atar demiştik. Son yüzden sonra fişi çeker demiştik ve bizi yanıltmamıştı. İçeri atmıştı. Son yarışında da alternatif bankomuzdu ki çok güçlü rakibine, çok genç rakibine, çok diri rakibine sonları zehir etmişti ve kırmızılarda yetiştirememişti diyebiliriz. Ama bu sefer yine uygun şartları bulmuş durumda. Artık bence anlamışsınızdır. Tabii ki de 7 numaralı Peekaboo'dan bahsediyorum. Ben bir kere daha kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Yarışa baktığımız zaman 4 numaralı Grey Kurt startla beraber liderliği alacaktır. Kaçmak için yaratılmış ve kaçacaktır. Peşine de 5 numaralı Pranayama, 6 numaralı Sforza Wing gibi safkanlar takılacaktır. 1 numaralı Edgar da oralarda bir yerde olacaktır. Buralarda pek Peekaboo'yu görmeyeceğiz. Muhtemelen bayağı bir gerilerde olacak. Zaten birkaç boy tereddütlü çıkıyor. 3 avans 4'te biter diyen bir safkan kendisi. Düzlüğü ben Grey Kurt'un dönmesini bekliyorum. Düzlük üzerinde 5 numaralı Pranayama'nın artık temposunu arttırmaya başladığını göreceğiz. Ki o da aslında birkaç yarış önce bankomuzdu biliyorsunuz. Odaklan ve yaşamayı hisset demiştik onunla ilgili ve bizi yanıltmamıştı. Burada bu form durumuyla Grey Kurt'a baskı kuracaktır. Edgar da bir yere kadar bu baskıya katılacaktır. Sforza'nınki tam kestiremiyorum. Yani o da aslında fena bir at değil ama böyle bir baskıdan hangi at galip çıkarsa çıksın 200'den sonra çok güçlü bir rakibine direnmesi gerekecek. O da 7 numaralı Peekaboo. Ölümcül gelecektir yine ve bir yerden sonra ben koşuyu lehine çevireceğini düşünüyorum ve belki Pranayama, belki Edgar kazandım derken Peekaboo'nun yine yeniden bir kere daha kırmızılarda hakim olup kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Rakip isteyenler için burada korktuğum bir safkan var açıkçası. Çünkü bu ön grubu yakından takip edecek bir safkan var burada. O da uzun ara sonra yarışlar gördü, nefesini arttırdı. Kim olduğunu bence yine anladınız. O da 8 numaralı Mecafire.
Ama tam olarak hazır değil gibi, sanki bir tık daha bir şeye ihtiyacı var ve sınır mesafesinde koşuyor. Bence Peekaboo daha formda. Ben iki ata indirdiğim için kafamda içlerinden Peekaboo'yu seçtim ama Mecafire da gerçekten burada bence etkili koşacak. Kendini hissettirecek. Bir yerden sonra yarışa hakim bile olabilir. Onu da belirtmek isterim arkadaşlar. Ama ben dediğim gibi 7 numaralı Peekaboo'nun koşuyu kazanmasını bekliyorum. Günün 3. ayağındayız. Çok sıkıntılı bir koşu. Yani hiç işin içinden çıkamadım. Haş yapmayı da kurgum izin vermedi. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Şimdi startla beraber yüksek ihtimalle kırmızı başlıklı kız, ki çok severim kendisini, liderliği alacaktır ama Yaşar Serap öyle bir at ki yani bırakmaz gibi geliyor bana. Yani 1-2 boy kırmızı başlıklı kız kaçacak. Bir yerden sonra Yaşar Serap Gökhan Kocakaya bindirecektir ve koşunun liderliğini alacaktır gibi geliyor. O yüzden ben 1 numaralı Yaşar Serap'ı birinci sıraya aldım arkadaşlar. Kilosuna rağmen çok uygun grupta. Abi çok iyi direniyor. Yani kilolu kazandığı yarışlar da var. Değişik bir at Yaşar Serap. Yani bir yerden sonra kırmızı başlıklı kızı atlayacak gibi geliyor bana. O yüzden birinci sırayı aldım. Dediğim gibi atlayamazsa atlamaya çalışacağı için ikisi birden bitecektir. O yüzden dışarıdan birkaç tane safkanın gelmesini bekleyebiliriz. Başta 5 numaralı Sinsin Ateşi. Kilosu da çok uygun. Fırsat bu fırsat deyip 1-2 boy kendini öne atarsa direnebilir. Daha sonra takipte kalacak. Mecbur takipte kalacak. Kilosu da çok uygun. 6 numaralı Saat Göl. Yani bayrak yarışı yapmasını bekliyorum aslında. Kırmızı başlıklı kız, Yaşar Serap birbirlerini yıpratırlarsa kiloları da ağır. 53,5 kilo Vedat Abiş böyle sinsi sinsi içeriden 1-2 boy yapar, bitirmeye çalışabilir. Dikkat diyorum. Ben de 3. sırada olacak. Son olarak da 4 numaralı Selcan Hatun. Şimdi Al Yadigar var kaldı. Sevalcan kaldı. Aslında bunlar sprinti daha iyi atar gibi görünüyor ama ben Selcan Hatun'a bir şans vermek istedim. Yani çünkü kendince hayatının belki de en iyi döneminde içerilere bir yerlere yatacaktır. Hişman çizik binmiş, kilosu da müsait. Ortalık çok fazla karışırsa aslına bakarsanız Yaşar Serap, Kırmızı Başlıklı Kız, Sinsin Ateşi, Saat Göl bunlar hep böyle ön tarafa yakın, öne giden atlar. Ön taraf bir yerden sonra karışabilir kilo farkları dolayısıyla. Hani kilo farkları olmasa burada başka konuşurduk aslında. O yüzden böyle Selcan Hatun yarışı kısaltabilir de. Hani bir bakmışsınız içeriden 1-2 boy yapmış. Diğerleri de yapabilir. Bütçe kalmadı arkadaşlar. Hani ben Selcan Hatun'un yarışlarını, çim yarışlarını beğendim. Son yarışta fena değildi. Evet kısadaydı ama uzunda da yarışın gidişatı itibariyle kendine fırsat yaratabilir diye düşündüm. O yüzden son sıradan da olsa eklemek istedim. Burası bende 1, 5, 6, 4 şeklinde olacak. Günün dördüncü ayağındayız. Yine sıkıntılı bir koşu. Yani böyle baktım ettim ama çok fazla böyle ön plana çıkarttığım bir safkan olamadı. Yani çok denk olduklarını düşünüyorum. Ufak bir 2 numaralı Hanımın Gülü sanki bu gruptan iyi gibi. Hani bir tık da olsa son form durumu itibariyle. O da 60 kilo dengelenmiş.
Yani ben de bence bir boy öndeydi. 60 kilo olduğu için bence dengeli bir yerde kalmış yani, onu söyleyebilirim. Dolayısıyla bir tık böyle iyi koşarsa, verdiği aradan iyi dönerse ilk yarışını fena bulmadım. 8 numaralı Turbo Ana buradan böyle birinci çıkabilir diye düşündüm. O yüzden birinci sıraya aldım. Gökhan Kocakaya idaresinde ön taraflara hamle yapacak gibi gözüküyor. Diğerleri de muhtemelen 1 ve 2 birbirlerine rakip göreceği için ortalığı 8'e bırakabilirler. O yüzden ben 8'i ilk sıraya aldım arkadaşlar, Turbo Ana. Daha sonra 2 numaralı Hanımın Gülü takipte bir yerde kalacaktır. 1 numara gelmeden bir avant yakalarsa, Turbo Ana beklediğimiz gibi koşamazsa 1-2 boy kendini öne atar, direnmeye çalışır. Ben de ikinci sırada olacak. Bu atlar kötü koşarsa 1 numaralı Cemre Ateşi devreye girecektir. Form durumu fena değil. Son yarışta fena değildi. Çim yarışta bence fena değildi. Ön tarafa direkt hamle de yapabilir. Böyle bir şey yaparsa ortalık hepten karışacak, onu söyleyeyim. Ben de 3. sırada olacak. 2 ve 1 düşündüğümüz gibi değil de erkenden ön tarafa hamle yaparlarsa, ki yapabilirler. Yapmışlar zaten. Ben burada biraz daha birbirlerini kollayacaklarını düşündüm. Hani 2-3 gibi 4 gibi gideceklerini düşündüm. Ama düşündüğümüz gibi olmazsa ne olacak? Ön taraf karışacak. 4'te bu sefer sakince giden bir at görebiliriz. O da 3 numaralı Aypeyker. Dikkat arkadaşlar. Yani ben son birkaç yarışını enteresan buldum. Bir yere kadar yarışı idare ediyor. Bir tık daha iyisini yapabilirse 1300 metre çimde enteresan bir koşu bize izletebilir. Ben böyle bir hani grup da müsait aslında. Hani bir de ön tarafta birbirlerini yıpratırlarsa Hanımın Gülü çünkü şey de diyebilir. Ben çıkayım bir boy, kim gelecek? Hani ya da Cemre Ateş diyebilir. Hani ben Turbo Ana'nın da Gökhan Kocakaya'nın da her ihtimalle çok fazla gerilerde gideceğini beklemiyorum. O yüzden Aypeyker böyle hani bir bakmışsınız aradığı ortamı bulabilir yani. Dikkat diyorum ben. Yazdım ve son sıradan da idman pistinde çok beğendiğim, ilk defa koşuyor olmasına rağmen 4 numaralı Çevik Kafkas'ı yazmak istedim. Arkadaşlar burası bende bu şekilde olacak. Günün 5. ayağındayız. Günün 5. ayağında harika bir safkan var. O da 6 numaralı Tutkunlar. Şimdi üstüne gitseniz bir dert, gitmeseniz iki dert abi. Ve aslında üstüne gitmek isteyen burada eminim içten içe birkaç tane net safkan var. Birincisi 1 numaralı Hürdeniz. Ön tarafları çok seviyor. 2 numaralı Çelikovic. Çok formda olduğunu düşünüyorum. Ve 8 numaralı Yanacak. Hani gidecekler mi, gitmeyecekler mi? Giderlerse yarış karışıyor. Ben size söyleyeyim. Hangisi gidecek? Hani hepsi birden de gidecek hali yok bunların ama Tutkunlar belli ki ön tarafa bir hamle yapacak yani. Çünkü böyle kazanmış, 2 tane birinciliği var. Sert tempoda koyabiliyor. Aynı şekilde ben sert tempomu koyayım diyecektir. Diğerleri üstüme çıkıyorsa çıksın. İşte çıkmaya çalışacaklar mı? Kritik nokta burası. Çalışmazlarsa Tutkunlar kazanır gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani çare yok abi ata. Ya bunu 2-3 boy salacaksın. Hatta ilk yarışında birkaç tane at böyle başlarda ufak tefek böyle gıdıkladı bile yani. Hani gıdık, ona rağmen düzlükte çok diriydi. Hani ilk yarışını izleyin. İkinci yarışında Hadi Karataş ki ben bırakmazlar diyordum.
Karataş'ı saldılar yani. Bir de birden çıkıyordu falan filan ama üstüne gitseniz bile bir dert yani tutkunlar. O yüzden hani bırakırlarsa bu şartlarda kazanır gibi gözüküyor. Alternatif bir yerde aslında bende. Onu söylemek isterim. Ama ben sanki birkaç tane hangisi yapar bilmiyorum. Bilsek zaten ona göre konuşurduk. Sanki böyle bir iki at böyle hani bırakırsak kazanacağını bildiği için bir hamle gelebilir gibi geliyor bana. İşte böyle bir şey olursa ben 2-3 gibi gitmesini beklediğim 2 numaralı Çelikoviç'ten çok iyi bir performans bekliyorum. Ben son yarışını çok beğendim. Yani Kahramanoğlu geçene kadar çatladı. Yani kendisi de gitmek isteyebilir. Yani o zaman bittik zaten arkadaşlar. 1400 metre çim yarışı izleyin. Yani Kahramanoğlu geçti ama geçtiğini geçeceğini pişman olmuştur yani. Öyle geçti. 59 kiloydu Gökhan Kocakaya. Çok iyi bir tempo koydu. Bugün 2 kilo da olsa azalmış. Yani ön tarafa bile gidebilir. Tutkunlara kafa tutmaya çalışabilir. Yani böyle bir şey yaparsa yandık. Söyleyeyim. Ama Çelikoviç ön tarafa gidiyorsa bu sefer mantık olarak Özcan Yıldırım'ın gitmemesi lazım. 8 numaralı yanacak. Ben çok beğendiğim bir safkan. Bu sefer bunun sakin gitmesi lazım. O yüzden onu da ekledim. Yani ön taraf parçalanırsa sakin gidecektir Özcan Yıldırım. 3-4 gibi. Bekle abi. Sen bir yerden sonra bindirebilirsin. Çünkü 1'e karşı da bir kilo avantajın var. 7 kilo az değil. 62 kiloya 55 kilo. O yüzden onu da 3. sıradan eklemek istedim arkadaşlar. Yani 6 numaranın kazanmasını bekliyorum. Ama birkaç tane safkan heyecanlanırsa 2-3 gibi takipte gitmelerini beklediğim 2 veya 8'den, hani ikisi birden yapabilir mi bilmiyorum ama o yüzden ikisini birden yazdım zaten. 2 veya 8'den sonlarda iyi bir hamle bekliyorum. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Günün son ayağındayız. Eğer buraya kadar kendimizi atabilirsek çok fazla risk almamaya çalıştım. Ama riski sevenler için 2-3 tane safkanım var ki başta tabii ki de takip ettiğimiz 8 numaralı Hexigan. Yani burada 50 kiloyla çok da aşırı form durumu iyi olmayan atların yanında bir yerden sonra gelip 1-2 boy yapıp koşuyu çalabilir. Ben de birinci sırada olacak ama güvenmesi de zor. Çünkü daha kendini ispatlamadı. Takipteyiz. İçeri atmayı planlıyoruz. Bakalım göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Daha sonra 4 numaralı Catres. Yani grup çok uygun. Kilo almış. Son form durumu çok iyi değil. Ama biraz daha kötüydü. Ben hani biraz böyle toparlanma aşamasında olduğunu düşünüyorum. Kilo almış olmasına rağmen grubun çok uygun olduğunu düşünüyorum. 61 kilo Özcan Yıldırım. İşte atıyorum büyük ihtimalle Bakır Alper herhalde koşunun liderliğini alacaktır. Murat Yon belki nefes açmak isteyebilir. Bayemir yakında bir yerde takipte kalacaktır. Catres de 3-4 gibi gidip virajdan sonra bunları atlayabilir yani söyleyeyim. O yüzden ben de ikinci sırada olacak. Daha sonra 1 numaralı Bayemir. Aslında son yarışında bana ışık da vermedi. Ama grup çok uygun ve ben bu attan beklentim yüksek. Yani bir anda koşmak isteyebilir ki istemişler. Yani geliyor koşuyorlar zaten. Aprant indirimi var. Grup müsait yani birazcık böyle birazcık bakın fazla değil. Farklı bir performansa imza atarsa yeter bunlara gücü. O yüzden onu da 3. sıraya aldım. Riski seviyorsanız 8-4-1 arkadaşlar. Ama ben çok güvenemedim yani bu atlara. O yüzden Hem kilosu uygun hem bence form durumu uygun. Yarışın gidişatı da uygun. Böyle sanki 4 boy yapacak bir at yok gibi gözüküyor. Bu şartlarda 3 numaralı Lord of Thunder bence sonlarda gelmeyi deneyecektir bu form durumu itibariyle. Daha sonra son yarışında bir ışık çakan 2 numaralı Crowned kilosuna rağmen önermek istiyorum. Son sıradan da ön tarafta unuturlarsa 5 numaralı Bakır Alper uygun şartlarda koşuyu bitirebilir. Ki işte Jatres'ten bahsettik, çok da iyi durumda değil. Hexigan bir test yarışında ne yapacağı belli değil. Crowned hani zaten ne koşacağı tam belli değil. Bayamir'de yeni yarış gördü. Tam hazır mı değil mi belli değil. Aslında yazdığımız atların hepsinde bir şüpheli durum var. İşte Bakır Alper böyle bir durumdan fayda sağlamak isteyebilir. O yüzden son sıradan da olsa yazmak istedim. Diğer atları araları olduğu için tercih etmedim. Genelde arası olan safkanları çok tercih etmiyorum. Eğer çok böyle hani farklı bir safkan değilse, ama siz etkilenmez diyorsanız burada aslında hani iyi atlar var. Onu da söyleyeyim ama artık yerde kalmadı zaten. O yüzden ben İstanbul'da bu şekilde şansımı deneyeceğim. Umarım bugün sizinle beraber, sizin o güzel desteğinizle beraber çok daha fazla iddia sahibi olabiliriz. Hafta sonu biliyorsunuz katıldan destek olan arkadaşımla beraber olacağız. İstanbul programını değerlendireceğiz. Orada da iddialı olmaya çalışacağız. Ben herkese bol şanslar diyorum. Umarım her şey düşündüğünüz gibi olur diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.